Sütü bebeği tüm virüslerden koruyor. Uzmanlar hangi koşulda olursanız olun bebeğinizi emzirmekten vazgeçmeyin diyor. Hatta koronavirüs hastası olsanız bile, ancak maske ve hijyen kuralları unutulmadan.
Karnımız acıktı.
Anne sütü bebeğin ilk aşısı olarak kabul ediliyor. Çünkü sütteki enzimler her türlü enfeksiyona açık olan bebeği koruyor. Ayrıca bedensel ve zihinsel gelişimi de sağlıyor. Uzmanlar 2 yaşına kadar bebeklerin mutlaka anne sütü almasını öneriyor. Peki koronavirüs pozitif olan bir anne bebeğini emzirmeli mi?
Koronavirüslü anneler emzirmeliler. Çünkü anne sütünün içerisindeki immünglobulinler, biyoaktif bileşenler virüslere karşı, sadece koronavirüse karşı değil, diğer virüslere karşı da bebekleri korumaktadır. İlk dönemlerde koronavirüse karşı annelerde olan kaygı ve korku nedeniyle emzirme oranlarımız çok düşüktü.
Annenin koronavirüs olması da çoğu zaman bebeği etkilemiyor. Türk Neonatoloji Derneği 125 Covid pozitif olan gebeyle bir araştırma yaptı. 125 gebeden sadece 4'ünün bebeği Covid'li doğdu. Doğum sonrasında önemli olansa annenin bebeğini nasıl emzireceğini bilmesi.
Allah'ın doğal bir nimeti. Arasan bulamazsın.
Anne mutlaka maskesini takacak, elini ve göğüslerini yıkayarak bebeği emzirecek. Bebekle anneyi eğer annenin solunum sıkıntısı yoksa veya bebek COVID pozitifse bebeğin solunum sıkıntısı yoksa aynı odada izlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü anne ile bebeğin arasındaki olan bağın artmasını istiyoruz. Eğer anne ile bebeği birbirinden ayırırsak annenin süt salgıları azalacaktır.
Yeni doğan bebeklerin ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmesi gerekiyor. 6 aydan sonra da ek gıdalarla birlikte anne sütü alımının 2 yaşına kadar devam ettirilmesi tavsiye ediliyor.